Toplumun bütün kesimlerini.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, kira gelirleri elde ettiği halde beyanname vermeyen dört yüz binden fazla mükellef saptadıklarını açıkladı. Ceza ödememeleri için pişmanlık hükmünden yararlanmaya davet ediyoruz dedi. Türkiye genelinde konut satışları Mart'ta önceki yılın aynı ayına göre yüzde sıfır virgül bir azaldı. yüz beş bin üç yüz doksan dört oldu. Verileri Türkiye İstatistik Kurumu açıkladı. Kaan Savaş Uçağı'nın detay tasarım ve kalifikasyon testlerini kapsayan faaliyetler için sözleşme imzalandı. İlk etapta on Kaan'ın iki bin yirmi sekizde Hava Kuvvetleri'ne teslim edileceği açıklandı. Merkez Bankası'nın net rezervleri geçen hafta bir virgül iki milyar dolarlık yükselişle yirmi milyar dokuz yüz yirmi beş milyon dolara çıktı. Toplam rezervler ise on bir hafta sonra düşüşünü tamamladı. üç milyar yedi yüz kırk beş milyon dolar arttı. Kur korumalı mevduat hesaplarında bayram tatili haftası nedeniyle düşüş sınırlı kaldı. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu verilerine göre dört virgül bir milyar dolarlık gerileme kaydedildi. Yabancı yatırımcı beş Nisan haftasında üç yüz altmış iki virgül dokuz milyon dolarlık hisse senedi aldı. Son üç haftadaki alımlar bir milyar elli dokuz milyon dolara ulaştı. Yurt dışı yerleşiklerin hisse senedi stoku otuz altı milyar beş yüz yetmiş bir virgül bir milyon dolara yükseldi.
My heartfelt sympathies.
Uluslararası Para Fonu I M F Başkanı Kristalina Georgieva, küresel ekonomiye ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Çoklu şoklara ve sıkı mali koşullara rağmen büyümenin pozitif bölgede kaldığını söyledi. Yine de endişelenecek çok şey olduğunu ifade etti.